Aha, tüpten mi geliyorlar lan?
Hepsi second mid. Hepsi.
Hepsi ne? Second mid mi?
Tüp yani.
Oha be, 130 vurdum be. Daha kaç mermi vuracağım?
Oğlum A kurdu ne?
<coughs>
Saydı niye bıraktınız?
Kanka second mid ne ya?
Tüp tüp.
İlk defa tüpe var ya second mid dediklerini duydum ya.
Ben de yani ikinci orta olarak çevirelim.
Ya <laughs>
İlla benim yani şu İngilizcemi konuşturacaksın.
Ya yapmayın diyorum. Ya yapmayın diyorum, şunu yapmayın.
Hacı Bayram mıydı?
Hacı Bayram baba.
Çöz alırsın, çöz alırsın. Main'e dikkat et, main'e dikkat et. Main, main, main.
Sağ sağ.
Oo. Güzel geldi çocuk. Çocuk güzel geldi.
Bu nasıl duvar oldu? Beni niye almadı üstüne?
Olsun, kapattığına şükret. Sanki gelecek ya.
Paylaşarak çoğalır her şey.
Sanki gelecek baba.
Boş muhabbet. Mid var. Mid.
Oğlum bu nasıl havada kaldı lan?
Geçen için kusura bakmayın tekrardan, özür diliyorum abi.
Ya senin canını yerim ya. Birazdan sövmeye başlar. <laughs>
Senin atacağın uşağı.
Vallahi.
Gazinoya gel, gazinoya kuşat gel.
Ey.
B. B, B de gel.
Allah.
Korkma.
Hayatımı kurtardın kahramanım.
Geliyor.
Bir kaza kurşununa gideceğim ya. Nerede
Arka, Jett sol silahım var yani.
Ha.
Ah be.
Kanka ne yapıyor lan bu burada?
Jett solunda silahım var.
Kanka 9'a 1'sin ha. Şşş.
Smoke'unuzu geliyor.
Ne oluyor sana? Şş, sen niye böylesin bakayım?
Mid var mı?
Mid bak.
Dikkat.
Mid iki.
Körüm.
Kanka üstte var, üstte.
Gördüm ya son anda.
Onu vur, beni kaldır. Çabuk ol, çabuk sol.
26. Almayın da.
Helalsin. Yere smoke'ların da atıyorsun ha. Bekle, ikimiz girelim.
Sahip
Aha giremiyorum şu an.
Var.
Player standing.
Ya ah be.
Eline sağlık.
Nice try kanka, nice try.
Ah be.
Ben A geçeyim.
Aynen aynen. AP alabilir miyim?
Vermesen ya.
Oynayabilsem vermezdim kanka.
<laughs>
Vermeseydim ne anam kalırdı, ne avradım kalırdı. Kamera burada.
Sage kanka senin meslek ne merak ettim ya.
Ona
Psikiyatrist gibi falan duruyorum. Çok sakinsin.
Kimin?
Senin mi?
Aynen. Aynen.
Yok kanka. Memurum.
A var, A var, A var, A var, A var, A var.
Geldi.
Kanka ne alaka ya?
Ah.
Çok sakin olan psikiyatrist mi oluyor illa?
Yok asker gibisin dedi. Aynen kardeşim şey emekli pilot.
Asker demedi oğlum.
Reyna 89 second mid.
Psikiyatrist gibi dedi ya.
Mide ya tuttu beni.
84 Viper side içi.
Burada bir adam var ama.
Spike planted.
Helal.
Çok sakinsin diyor.
Kuşun var.
Açma. <laughs> Ben sakin adam.
Last player standing.
Ya haritaya bakıyordum ya.
Özür dilerim.
Asker ne ara?
Tamam.
Ben dikkatimi dağıttın, vuramadım adamı.
Mid dikkat, double door dikkat Cypher.
Ağzına tüküreyim. Ödüm koptu ya.
Arka back.
One enemy remaining.
Sonuncu adam nerede bilmiyorum da. Ya ödüm koptu be.
Kalk.
Aa lan oğlum bir adam vardı.
Kalk oğlum canım yok. Bak kamerayla.
Spike planted.
Bak.
Ha solda solda.
Tamam.
Köşede.
Ses yap orada. Can basacağım diye öldüm ya. Hala köşede kanka. Seni bilmiyor.
Gel beraber.
Seni bilmiyor.
Last player standing.
80 80 80 trade'im al. Çok
Ah.
Lan.
iyisin kanka.
İyiyiz ha. Operatör falan bir şey var mı?
Yok.
Aha Ejder Vandal. Alamadım ya.
Şu at. Mid var. Mid geçti sağ tarafa.
Jet mid. Aynen gördüm.
Ben adamı yanlışlıkla adamı vurdum ya.
Mid var 2.
Birinin
Gel bana gel, bana gel.
Ne?
Bana gel. At onu. At onu, at onu. At onu.
Bu ne?
<laughs> Kandırdım.
<laughs> Ya.
Yok kanka, B var, B var.
<coughs>
Oğlum.
Ben B'ye geçtim, B'ye geçtim. 80 komik
Benim nerede Phantom?
Aynen kanka. İyi kandırdın.
Haber?
<laughs> İyi kandırdın, iyi kandırdın.
Sattın değil mi? Reklam ver.
<laughs> İyi kandırdın.
Jet girdi.
Sen benim elimdeki fantomu mu alacaktın? Ya oğlum ne adamsın ya.
Çok kötü.
Yardım lan.
Planted.
Gidin oynayın kanka, ben oynamıyorum.
Helal sana. Silah ne onun?
Ha.
Kanka ne yapıyorsun ya?
Viper'ın ultisi var. Koşman lazım. İkisi de dumanın içinde. Koş kanka koş. Koş koş koş. O sağdalar sağdalar sağdalar. Aynen. Sağ sağ ikisi de sağ.
Ya oğlum yalan vurdum ya.
Player standing.
Neyse.
Siz bunu hak ettiniz. O fantom bana verecek.
<laughs>
Round in the
Lan oğlum ya. Silahı sana atacağım mı sandın?
Eyvallah kanka.
Ha oğlum güldürdün ya.
Bundan sonra sana var ya yağmurlu havada su yok.
<laughs>
One enemy remaining.
Çok güzel. Seyircileri salak ya. Göstermeyin alırsınız.
Kaldırdı.
30 seconds left.
Double door, double door. Oy. Helal.
Oo. Oo.
Adamı mıhladım mıhladım.
AWP hatırına.
Mide çıkıyor iki kişi, dikkat.
Allah.
Can var mı?
Var var. Al.
Kapatıyorum mid girişini, rahat oynayın abi.
Ya. Ya niye vermedin?
Bir fantom alacağımız vardı kardeş.
Ya oğlum Phantom'la canın ne alakası var?
Oha ya. 11 ne amına koyayım.
Player standing.
Bu ne ya?
Bu ne yapıyor ya?
Down mid.
Ya bu ne yapıyor burada ya? <coughs> Derbeder etti bu çocuk beni.
Buyur. Benim son tam bir oyuncuymuş ya. Aa Vandal onu korusa bari.
Kanka şunu altımıza falan atıyor, beni çıldırtıyor ya.
Oyun bozuluyor ya bunu atınca.
Ya oğlum.
Efendim.
Ya oğlum ben anlamıyorum. <laughs>
Efendim ne anlamıyorsun?
Ya bu adam.
Sana can vereceğim ben sandın kanka.
Ya oğlum niye can vermedin ya?
Bedelini ödeyeceksin kanka.
Ya oğlum böyle bir şey olabilir mi ya? Ya bir git kardeşim.
Ben.
Bir git, ben bu oyundan sonra çıkar giderim.
Aa
Sen çiğ köfte niye?
öyle mi oldu?
Bir git kimle duo giriyorsan onlara can ver.
Eyvallah sen de git onlara fantom ver kardeş.
Ya ben oğlum sen geldin bana
Yine push mu?
Aha.
silahını sat deyince ben şey sandım ya.
Sat demedim oğlum at dedim. Ha dur.
Ya ben ne bileyim.
Geldim ben.
Side oyna. Side'de iki kişi daha var orada. Helal. Bir kişi daha var. Aldın lan.
127.
127 Viper 40 second var.
Viper heal alamaz artık.
Kanka ultim var uzakta.
Standing. Spike down A. One enemy remaining.
Helal lan sana.
Helal.
Eyvallah.
Sage kimin piresi beyler? Ha, AFK'ydı da.
Bence senin kanka.
Benim değil vallahi, benim şey kanka Sky.
Yok moruk, Sky senin değilse benim.
Sana soruyorlar, Cypher sorusu söylesene.
Aynen kanka, evet.
Oğlum ben Brimstone'da attım lan Q.
Benim piram değil kardeşim. Kimin piresiyse o cevap versin.
Ya Cypher presiyim kanka, söylemiyorum.
<laughs>
Utanma benden.
Tamamdır.
Zaman geldi.
Enemy remaining.
Sky'da. Sky şeyde kutunun arkasında kanka. Double kutunun arkasında. Sky sende.
Biz kazin oluyoruz kardeş.
Biri saldırı arkası demiş burada. Kim dedi onu?
Kardeş iyiyiz ha.
İnşallah. Sana bunu atayım.
Ne? Ne o?
Ama seninki daha iyiymiş oyuna.
<laughs> Benimki daha
Sonra da laf edersin.
B oynasanıza bu sefer kanka.
İstemem.
B B. A stack yapacaklar.
Al al.
B oynayın.
İstemem.
Gel gel. Al bunu da diğer elini al.
Ha, istemem.
Size sağlık.
Daha oyun bitmedi. Ulti atacak şimdi.
Aynen.
Ulti atacak dedi ya bak şimdi. <laughs>
Abi lan.
Ha, onu dedim büyüyü bozdum.
İşte bitti.
İyi akşamlar.
Elinize sağlık.
İyi akşamlar arkadaşlar.
Ben bir daha 23 falan vurmam ya.
Yo. <laughs>